16. Bölüm Dünyanın Fuzuli Malları. Faziletli kişilerin durumlarını düşündüm. Genelinin dünyalık mal kazanmak için pek çalışmadığını gördüm. Dünyayı ise genel olarak dindarlığı kusurlu kişilerin ellerinde gördüm. Faziletli kişilere baktığımda dini zayıf kimselerin elde ettiği dünyalık malları elde edemediklerine üzülüyorlar. Bazen bu üzüntüden dolayı biçare hale düşüyorlar. Bu duruma üzülen faziletli kişilerden bazılarına şöyle dedim. Vay haline, kendine bir bak. Sen şu yönlerden hatalısın. Birincisi, dünyalık malı elde etmek için gayret etme arzun varsa onu elde etmek için çalış. Kazanamadığın mallara olan üzüntünden kurtul. Çünkü senden başkalarının kazandığı şeylere üzülerek oturman acizliğin son noktasıdır. İkincisi, dünya ancak kendisiyle ahirete geçilmek için istenilir. Kendisini imar etmek için istenilmez. İlminin işaret etmiş olduğu anlayış budur. Dindarlıkları zayıf kişilerin kazandığı dünyevi mallar onların bedenlerine ve dinlerine eziyet veriyor. Elde etmenin sana faydalı olduğunu bildiğin şeye üzülecek olursan bu üzüntün faydayı uzağında bileceğin şeye olan üzüntünün cezası olur. Sen ileride gelecek olan azaptan kurtulacağını biliyorsan şimdi başına gelen azap ile kanaat et. Üçüncüsü, biliyorsun ki insanların dünyadaki yiyeceklerden aldıkları lezzet dört ayaklı hayvanlara nispeten azdır. Çünkü hayvanlar bunların daha çoğuna güven için ulaşıyorlar. Sen ise bunların daha azına endişeyle ulaşıyorsun. O vakit senin dünya lezzetlerindeki payın arttığında bu dört ayaklı hayvanların durumuna şu yönden benziyor. Bu lezzetler dört ayaklı hayvanları faziletli şeyleri elde etmekten alıkoyuyor. Azıkların azlığı ise sahibini fazilet mertebeleri elde etmeye teşvik ediyor. Şimdi sen buna rağmen dünyayı elde etmeyi tercih edersen bildiğin şeyi küçük düşürmüş, ilmini mahvetmiş, görüşünün de bozuk olduğuna işaret etmiş olursun.